Güzel bir kuvars damarı.
Evet arkadaşlar, hep bahsettiğimiz bu işte kayacın arasında kuvars damarı. İşte bu kuvars damarlarının sağında, solunda, etrafında veya yanında küçük kristaller oluşuyor.
Şöyle.
Biz bunları buluyoruz. Mesela burada var mı? Var arkadaşlar. Bakın. Gelin, çok küçük. Bakın.
Evet, orada da var, burada da var.
Şurada küçük küçük çok kristal, kristal oluşumları var. Bakın şuradaki camsı mesela.
Evet, camsı. Buralarda da epey var, bakın kocaman kocaman olanlar.
Evet. Şimdi biz bunları bazen derelerde döküntü olarak buluyoruz. Bazen işte böyle kayacın içinde buluyoruz. Bu damarları bulup kazıp kristalleri buluyoruz. Yani mekanizma bu şekilde çalışıyor. Size hep bahsettiğimiz olay bu. Bir tek size şunu da söyleyeyim. Bu kuvars hidrotermal su akıntılarıyla burayı dolduruyor arkadaşlar. Yani e, şey değil yani böyle bu bir su akıntısı gibi düşünün. Bir su akıntısıyla gelip buraya yerleşiyor. Bu iki taşın arasındaki boşluğu dolduruyor. Bazen silikatı çok zengin olduğunda ve zamanı olduğunda boşluğun içerisinde şöyle küçük küçük, bakın şurada şöyle küçük küçük kristaller bırakıyor. Tabii biz bunlara zarar vermeyeceğiz. Biz kayacın üzerinde taş kırıp almayı sevmiyoruz. Ama mekanizma budur arkadaşlar. Yani üç aşağı beş yukarı.
Çok sevimli bir mekanizma bana göre.
Evet.
Gerçekten müthiş sevimli.
Bak burada var. Bu daha güzel oldu.
Burada çok güzel. Wow. Kuvars. Kristal yapılanmaları daha belirgin. Sen nereye dedin?
Şurada var.
Hmm, evet, net. Bayağı böyle. Aslında şu an şeye bayağı bayağı bir yakın gibi hissettim kendimi.
Bunlar oradan düşen parçalar. Oo bakın. Bu çok güzel. Ama bu şeye benziyor ya. Kalsite benziyor. Baksana şunun tipine.
Oo. Bir bakayım. Hayır işte çok güzel silikat. Çok güzelmiş. Abi
Baksana. Çok güzelmiş gerçekten.
heh. Şöyle koyulunca bakın boşluğu bulmuş. Çok güzel kristal yapmaya çalışmış kendine. Fakat yarıda kalmış, başaramamış. Ama muhteşem yani.
Öyle mi? Bak şunun, şuradakilere ne diyorsun?
Evet. Evet.
Çok hoş değil mi?
Şu anda bu mesela küçük dişli kuarslar yani. Direkt kristallenmiş, köpek dişi olmuş böyle resmen.
Baya baya köpek dişi. Aynen. Oo, aman tanrım, şuna bakar mısın?
Evet.
Arkadaşlar burada bu e, kayanın üzerinde sizlere gösterecek çok güzel şeyler var. Ee, öyle hayranlıkla bakıyorum. Ki bence burada bir bir yerler, bir böyle toprak, damar falan kazıldığında kesinlikle bize bir iki parça güzel <laughs> ödül verecektir diye de tahmin ediyorum. Çünkü oluşumlar burada, silikat burada, zaman burada, yeterli boşluklar falan hepsini tamamıyla bulduğunda ben inanıyorum ki burada bir kristal parçaları, parçası da değil, parçalarına denk geleceğiz. Toprağa kazarak. Çok güzel. Yani harika bir kayaç ve çok hoş bir kuvars damarı. Çok hoş. Bu böyle bir hat olarak gidiyor.
Ara ara çıkıyor işte. Mesela bu şu ana kadar baktığımız kayaçlarda bunun kristal yapma olasılığı var bu kayacın. Çünkü boşluklu duruyor bu. Evet.
Bakın şu boşluklar nasıl.
Şu ne? Ha, değilmiş, değilmiş. Şunlar sanki kristal gibi duruyor çekimde ama değiller. Evet, kaya burada sonlandı.
Bay bay sevgili kuvars kristali kıyımız. Şurada size bir şey göstereyim. Burada damar devam ediyor. Çok keyifli. Çok güzel. Bu da bir damar mı?
Evet, bu da bir damar. Ya arkadaşlar, yani silikat burada. Eğer bu silikat uygun yoğunluktaysa ve bir de boşluk bulabilirse o zaman kristalleşme söz konusu oluyor. Şu anda bulduğumuz taşlar kristalleşme yok. Ama burada silikat var. Kristalleşme ihtimali de söz konusu. Ama biz şu anda bir kristal parçası bulamadık.
Bu da aynı şekilde bir damar. Camsı taşlar çok fazla var. Kristal yapı henüz yok. Bu da şu, bak şurada da var. Burada uzun bir damar hattı varmış gibi sanki.
Şimdi üç boyutlu şöyle görün.
Kuvars, kuvars damarı. Güzel bir kuvars damarı.